Efsane bir bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle şans blok, arkadaşlar dev şans bloklar var arkadaşlar. Biz bunların içine gidip abi arkadaşlar böyle yol yaparak arkadaşlar gelişerek onların içindeki gerçek yani küçük şans bloklar var arkadaşlar onların içinde klasik. Arkadaşlar onların yanına doğru giderek arkadaşlar gelişmeye çalışacağız. Arkadaşlar Arkadaşlar bakın sizlerden bu seriye tam olarak on beş like bekliyorum arkadaşlar. Siz atarsınız arkadaşlar. Hadi bakalım. O zaman başlayalım. Sandıkta e, önce şu su kovalı la, suyla lavımızı al, alıyoruz abi. Arkadaşlar hızlı bir şekilde taş makinesi yapacağız şimdi. Şu arkadaşlar yapmamız gerekiyor taş makinesi. Başka türlü gelişemiyoruz. Şunu alayım ben. Evet tamamdır. Şimdi şunu şuraya koyduk. Bunu da en başa koyduğumuz zaman taş makinesi hazır abi. Arkadaşlar şimdi şey yapacağım. Şuraya bakın e, şeyler düşsün diye. Şurayı biraz genişletmek istiyorum. Hop hop. Şurada bir tane koyduk mu? Tamam. Şimdi hızlı bir şekilde ağacımızı kırabiliriz abi. Arkadaşlar ağaç da her zaman burada büyüyecek ha. Onu da söyleyeyim. Kırdı, kırıyoruz, kırdık. Ağaç e, arkadaşlar bu arada şimdi bu bölüm arkadaşlar çok eğlenceli geçmeyebilir. Fakat arkadaşlar ileriki bölümler acayip eğlenceli geçecek arkadaşlar. Onun garantisini verebilirim çünkü bunların içinde arkadaşlar şeyler var. Eee adını unuttum. Neydi o ya? Arkadaşlar bunların içinde gerçek şans bloklar ve zombiler falan oluyor arkadaşlar. Hadi bir fidan düşürelim mi? Düşürmemiz gerekli. Fidan! Arkadaşlar fidan düşürmezsek bittik. Fidan eğilerek yapacağım da aşağı uçmak istemiyorum. Yanlışlıkla lava da gitmeyelim. Lav gerek. Arkadaşlar, arkadaşlar acilen e, aha işte fidan. Çok iyi arkadaşlar. Fidanımız oldu. Ama tabii birden fazla düşürürsek avantaj. Ha, bir şey düştü. Ha, ikinci fidan. Çok iyi. Arkadaşlar ikinci fidanımız da geldi. Bakalım başka fidan gelecek mi? Sopa geldi. Vay canına. Tamam. Arkadaşlar o zaman hızlı bir şekilde şimdi elimizdeki bu odunlarımızı bir çevirelim. Çevirdik. Şimdi şuraya ilk ağacımızı dikelim. Buraya da ağaç diktik. Arkadaşlar yeni başladığımız için arkadaşlar bu seri bu şeye devam edecek. Gördüğünüz gibi şimdi hemen güzel bir kendimize crafting table yapıyoruz. Bir tane sopa yapalım. Şuraya crafting table koyacağım arkadaşlar. İlk önce kazma yapalım. Kazma. İki tane kazma yaptım arkadaşlar. Çünkü taş makinamızın taş kazmamız gerekiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz bunu her kırdığımızda yeni taş oluşuyor. Ve bu da e, taş makinesinin bir önemli daha sıkıştık e, şeyi arkadaşlar. Kırıyoruz ve bize taş geliyor.
Taşı buradan elde ediyorsunuz. Ben zaten buradan elde ediyorum şu anda. Arkadaşlar bu arada bir arkadaşım davet attı. Ee, <laughs> neyse tamam. Hadi bakayım. Toplamaya devam ediyoruz arkadaşlar. La. Da şunun bir sıkıntısı var ya. Bu yani neyse. Toplayalım. La yan, yandı, yandık ha az önce. Tamam. Kazmaya devam. Evet. Arkadaşlar bazen şuraya düşüyor. İnşallah hep suya düşer de. Evet. Şimdi lava düşmesi tehlike. Yine blokları kazmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar ileriki bölümlerde yol yapacağız arkadaşlar ve karşı adalara gideceğiz. Evet. Şimdi kırmaya devam. Hadi. Hoppa. Kır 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 kır. Ya bazıları lavda yanıyor ya. Ben de yandım. Ölüyorduk. Ben de arkadaşlar lavda yandım gördüğünüz gibi. Dört tane odun kaldı. Zaten burada zombi henüz olmayacağı için oraya gittiğimiz zaman zombi olacak arkadaşlar. O zaman ben şey yapacağım. Buraya bir ağaç, bu elimdeki ağacı sonra dikerim. Hatta sandığa koyalım. Belki gerekli. Çünkü ölürsek arkadaşlar tüm eşyalar giyiyor. Onu da belirteyim. Kırık taşlarımız da sandıkta dursun taşlarımız. Ee, odun da meşe fidanında. Sadece en üzerimize kazma dursun abi. Kazıyoruz. Mesela lavda ölme tehlikesi de var. Çünkü lav biliyorsunuz ki sıcacık. Hatta sizi pişiriyor. La, lava gitti. Olamaz. Arkadaşlar bizim bayağı bir taş kazmamız gerekli arkadaşlar. Ee, şu anda kazmaya devam ediyoruz zaten. Arkadaşlar bu birinci bölüm. İleriki bölümlerde karşı bakın şu gördüğünüz adalar gideceğiz arkadaşlar. Bu arkadaşlar bu adaların yakınlarında arkadaşlar üstünden aşağı iniş var. Yani arkadaşlar bu üstü de kapalı değil bunun. Bakın şunu görebiliyor musunuz? Orada bir şeyler var, gördünüz, gördünüz mü bilmiyorum. Neyse kazmaya devam edelim biz. Arkadaşlar çünkü bu şekilde adalara yol yapacağız arkadaşlar. Ve acayip ilerleyeceğiz. Hızlı bir şekilde kazmaya devam ediyorum. Evet. Aa, düşüyorduk. Ah. Arkadaşlar gerçek şans blokları var ve içinde zombiler bile var arkadaşlar. Bu şans blokları şeyinin içinde derken yandık. <laughs> Yanlışlıkla. Ölmemem gerekli. Arkadaşlar ölürsek, aşağı düşersek e, tüm eşyalarımız gidiyor. Arkadaşlar bu arada e, ben bu e, oyun modunu almışım, para yatırdım. Para yatırdım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Kazmayla kazmaya devam ediyoruz. Haydi bakalım. Lava gitme ya. Lav. Heh, lava gitmesin. Arkadaşlar çünkü taşlar boşa gidiyor. Arkadaşlar yeni o zaman eğer giderse yeni ağaç gelene kadar bu kazmayla hayatta kalmaya çalışırdık. Ama henüz şu kazma bitsin bakalım. Kazmaya devam arkadaşlar. Taşları kazıyoruz.
Allah yandık bu sefer. Şuraya gir. Heh, tamam. Arkadaşlar taş makinemizi yaptık zaten. Gördünüz. E, lav ve su ile yapılıyor. Arkadaşlar eğer siz de bilmiyorsanız videoyu başa alıp arkadaşlar nasıl yaptığımı inceleyebilirsiniz. Yani eğer bu hem bu videoda hep onu bilgisini vermiş olurum. Şu anda sıfırdan yapma ihtimalim yok. Aslında var. Kovayla geri alıp yapabilirim ama neyse. Gerek yok şimdi. on altı tane e, taşımız oldu. Arkadaşlar adayı ben genişletmek istiyorum. Bunun için şunu arkadaşlar bakın, taşı e, kırık taş basamağa çevireceğim ilk önce. Şuradan taş alalım. Arkadaşlar biraz basamağa çevirelim çünkü lazım. Mesela yolculuğa çıkarken de basamakları kullanacağız. Ee, yani onları ben sonradan kırar mıyım bilmiyorum ama şu anda elimizde veya arkadaşlar veya genişletmeye gerek yok ya. Evet, biz direkt full basamak yapalım. Evet arkadaşlar altmış dörtlü bir basamağımız oldu. Basamakları sandığa yerleştirelim. Evet, çok iyi. Arkadaşlar bu arada şurayı kazmak kazmamız gerekiyor. Eğilerek kazacağım. Çünkü ölmek istemiyorum. Hızlı bir şekilde. Hayır, aşağı gitti. Olamaz. Çok şanssız. Ama ben şu an aşağı uçma gibi ihtimalim yok. Bakın. Otomatik uçamıyorsunuz zaten. Şunları kırıyoruz. Kırdığım yere çok dikkat etmem gerekiyor bu arada. Bunu kırırsak da altını kırınca bir şey olmuyor. O yüzden arkadaşlar blok olsun diye toprakların bazılarını kıracağım. Ve arkadaşlar şu şekilde e, yine de yol yapacağız. Allah, bir tane aşağı gitti. Neyse. Sandık havada kaldı ama sıkıntı yok. <laughs> Neyse. Hadi bakalım. Arkadaşlar belki bu bölümde bile direkt gide gitsem mi acaba diye düşünüyorum ama gidersem sıkıntı çıkabilir. Bu arada metro geçiyor bizim buradan. Niye geçiyorsun metro? Neyse. Hızlı bir şekilde gazmaya devam. Allah, yandık. Yandık, suya gir. Heh. Hemen e, şey yapalım abi, biraz daha basamak yapalım. Ay yirmi dört tane e, ha bir tane yapabiliyoruz. Tamam, bir tane kırık taş basamak oldu. Hadi basamakları sandığa koyalım. Mesela şeker kamışları, karpuz. Sen bunları ekelim diye herhalde. Doğru, acıkacağız ya. Acıkma olayını unuttuk. Olamaz. Neyse. Aa, ağaç da olmuş bu arada. Şimdi ağacı şimdi dur, sandıkta ne vardı? Toprak değil mi? Evet, alalım toprakları. Buraya yol, e, yine de aşağı düşmesin diye yol yapalım. Çünkü fidan e, tutturmamız gerekiyor. Hadi bakalım, kırmaya başlayalım arkadaşlar ağacımızı. Ağaç arkadaşlar sürekli böyle ağaç geliyor zaten. Yani tohum e, fidan düşürüp onu büyütüyoruz. Hadi bakalım. Bu arada bu ağaç acayip değişik büyümüş bu sefer. Onu fark ettim.
Abi bayağı bir e, ağaç kırıyoruz. Bu arada bu ağaçtan bayağı bir şey çıktı ha, onu fark ettim. Arkadaşlar bu, ben bu ağacın her tarafını toplamam lazım. O yüzden yukarı şuraya gel. Bu şekilde kazacağız. Yani işte toplayacağız arkadaşlar ağacı. Lan bu ne bitmez ağaçmış be arkadaşlar, çok çok şanslıyız. Ağaç ağaç bitmiyor. Hadi bak bu son olsun ama. Lan oğlum. Arkadaşlar ağaç ağacın son, ağacın sonu yok. En tepedekini de kıralım. Aslında arkadaşlar ne zaman ne kadar fazla gelirse o kadar avantaj. Şunu da onu bana gelsin, tamam. Bunu da kırıyoruz. Çok iyi. Bunu da kıralım. Hepsini kırmaya çalışacağım. Başka ha, burada varmış. Arkadaşlar elimiz bal balta yapamadım, o yüzden elimle kırıyorum. Sen gel. Şu ağacı da kıralım. Ağacın tepesine çıktık be. Başka. Ah burada. Evet. Aşağı düşmüyoruz değil mi? Evet tamam, düşmüyoruz. Nerede? Eh, aldık. Sanırım bu kadardı. Ve şuraları da arkadaşlar hazır buradayken bir kıralım. Gece olmuş bu arada. Ha burada varmış zaten bir tane. Kıralım onu da. Allah düştük direkt. <laughs> Aşağı düşmedik ama Allah'tan. Dur şunu. Onu bir kıralım. Eğilerek kıracağım. Tamamdır. on dokuz tane çıktı. Çok şanslıyız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. E, ama bu arada bir saniye, ben bunu niye kırıyorum? Ha, doğru ya, oraya çıkmam gerek, dur. Arkadaşlar şimdi yeniden tabii kıracağım çünkü fidan düşürmemiz gerekiyor. Fidan. Hadi arkadaşlar acilen cidden dediğim gibi fidan. Fidan. Şimdi şundan düşmesin. Çünkü bazılarından düşerse lava gidiyor. Veya aşağı. Uçuruma. Bakın. Şuradaki şeyi görüyor musunuz? Geleceğim seni oraya. Yanına geleceğim şans, dev şans blok. Bu arada gelmiş mi? Hayır. Ne yazık ki. Kırmaya devam. Kır. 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 Ama henüz hiçbir şey düşmedi. Şansa da hiç şey gelmiyor. Aslında zaten burada fidan gelince aşağı uçar ki bu fidanlar. Fidan var mı? Hadi fidan. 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 Hadi çıkman gerekiyor. Aşağı düşmüş falan. Aha elma düştü. Çok iyi. Elmayı alırız. Acilen düşürmemiz gerekiyor bir tane fidan. Hadi ama fidan gerekli. Fidan, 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 fidan. Fidan, fidan. Aha! Düşmüş bir tane. Onu kırmam gerek.
İşte bu çok iyi arkadaşlar. Bir fidanımız oldu. Bir tane de elma. Efsane. Arkadaşlar bunlar daha, daha fazla çıkabilir ki aslında. La bundan hala kalmış. Neyse arkadaşlar bu zaten kendi kendine aşağı dökülüyor zaten. Şimdi o zaman biz kasılmaya devam edelim abi. Gece olmasına rağmen hala kasabiliyoruz zaten biliyoruz. Hızlı bir şekilde Allah şimdi düşeceğim diye korkuyorum. Taş yine oluştu. Arkadaşlar bu arada, arkadaşlar bu arada ben bu oyun modunu alınca otomatik bakın bu skin geliyor. on sekiz T L yatırdım arkadaşlar ben bu oyun modu için. Onu da söyleyeyim. Bu da arkadaşlar e, yapımcı hatta bakın ben yapmadım bu arada. Şimdi e, sen yaptın demeyin. Bakın hatta burada bir eleman yazmış. Ben de burada ne diyor? How to play bilmem ne. Pixel Studios bilmem ne bilmem ne. Thanks for your playing bilmem ne. Yani ben İngilizcem iyi olmadığı için okuyamıyorum. Böyle bir kitap koymuş arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bunun kreatif modu alamıyorsunuz. Sadece survival modda oynayabiliyorum ben şu anda. Hadi bir tane. Aha. Elma. Elma düştü, çok iyi. Arkadaşlar böyle yağmur yağıyor. Bu da bizim için kötü haber. Arkadaşlar burada hızlı bir şekilde kendimize güzel bir tarla yapacağım şimdi. Bayağı bir odun alalım. Odunlarımızı. Evet. Şimdi arkadaşlar tarla yapımına başlamak için abi şuradan şey yapacağız arkadaşlar. Bakın nerede? Ah. Çapa arkadaşlar, çapa. İki tane gerekiyor. O zaman hızlı bir şekilde bir tane daha yaptık ve çapamızı yapalım arkadaşlar. Çapa. Taş çapa geliyor. Tahta çapa yapalım gitsin. Tamam. Çapamız burada arkadaşlar. Şimdi e, burada güzel bir şey yapacağız. Hem hazır yağmur yağıyorken işimize yarasın. Evet, şimdi bu kadar yeter. Çok büyütmeyeceğim. Şu kadarlık. Hatta hazır yağmur yağarken işimize yarar. Karpuz ve şeker kamışları. Aslında şeker kamışları burada büyümez. Kumla büyütebiliriz onu. Şeker kamışlarını sonraya bırakalım. Şu an olmaz o. Şu e, bal kabağı tohumunu ekelim. Ektik. Şimdi başka karpuz ka-, karpuzu da ekecektik. Karpuz çekirdeklerini de ekiyoruz arkadaşlar karpuzumuzu. Şuraya ekelim. La ekilmiyor mu karpuz? Aa, karpuz ekilmiyormuş. Neyse bu yemek olarak yanımızda dursun o zaman. Arkadaşlar o zaman bu arada bunun ben şunu, şunları bozayım mı? Tamam. Gerek yok çünkü. O boş boş uğraşmak istemiyorum. Şunları hadi. Evet. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar bu arada şuraya bir fidanımız daha dikelim. Şuraya. O da büyüyecek zaten sonra. Bakalım bunlar gitmiş mi? Yani arkadaşlar bu bayağı büyük. Az önce ağaç çıktı şansa. Hadi bakalım. Bol bol arkadaşlar şey kazmamız gerekiyor. Arkadaşlar bir dahaki bölümde bir yere gideceğiz arkadaşlar. Siz merak etmeyin. La bu da bir kırılmadı. Heh. Lav.
Evet. Kırmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bu bölüm biraz uzun olabilir. Aslında ben şu an kaç dakika olduğunu videonun göremediğim için videoyu zamanına göre bitiremiyorum. Öyle bir sorun var. La yandık. No no no. Heh, tamamdır. Bu arada elimizdeki kazmamız G G oldu. Şimdi tahtayla devam, öbürüyle devam edeceğiz. Kazıyoruz arkadaşlar. Bol bol kazmamız gerekli arkadaşlar. Bir dahaki bölümleri izleyin arkadaşlar siz. Tabi bunu da izleyin de yeni seriye başlangıç videosunu. Arkadaşlar bak şuraya bir yere gideriz herhalde arkadaşlar. Bu arada siz de hangi yere gitmemi istediğinizi yorumlara yazın. Şuraya mı gidelim? Buraya mı gidelim? Buraya mı? Buraya mı? En yakın neresiye gitmeyi planlıyorum ama hepsi oldukça uzak mekanlar. Kazmaya devam. Arkadaşlar böyle taşları ben e, o şeye çevirip bayağı bir taş gerekli. O yüzden bakın şuna e, kırık taş basamağa çevireceğim arkadaşlar. Mesela bunu yol yapabiliyorsunuz. Sen bunu biliyorsunuz siz de. Bakın şuraya koyuyorsunuz böyle. Bakın yerleştir var. Ama ben şimdi bunu sandığa yerleştirmek istiyorum. Şu elimizdeki taşlarla da biraz daha basamak yapacağım. Evet. yirmi dört basamağımız daha oldu. Onları da sandığımıza yerleştirelim abi. Arkadaşlar bu bölüm biraz sıkıcı geçmiş olabilir. Fakat arkadaşlar efsane bölüm olacak. Arkadaşlar yarın bunun ikinci bölümünü çek çekmek çekeceğim arkadaşlar. Fakat arkadaşlar bakın. Bugün arkadaşlar bakın bu video bir saatte, tamam mı arkadaşlar? Bir saatte üç like gelirse, bir saatte tabi. Arkadaşlar bugün ikinci bölümü de direkt gelecek. Fakat eğer bir saatte üç like atamazsanız abi e, arkadaşlar yarın gelecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hemen gelmesini istiyorsanız bir saatte üç like hadi bakalım. Arkadaşlar bir, dediğim gibi eğer bir saatte üç like atarsanız ben de bu, bu videonun ikinci bölümünü hemen atıyorum. Bakın, hemen bakın. Arkadaşlar ben bakacağım zaten like'lara abi. Bu ara bugün dişçiye gidiyorum. Neyse biz konumuzla ilgilenmeye devam edelim. Hızlı bir şekilde kazıyoruz. Arkadaşlar ileriki bölümlerde elmas falan bulacağız arkadaşlar. Çünkü bunların içinde gerçek şans bloklarını açacağız. Evet. Lan yanlışlıkla şey kırdım. Lan nerede? Aha tohum. Yanlışlıkla şeyi kırdım. Çok kötü. Şuraya dikelim bu sefer. Evet bu sefer de orada şey olsun. Arkadaşlar tabii ki bizim burada gelişme ihtimalimiz var. Çünkü e, burada ağaç var, ağaçlar var ve fidanlarla gelişebiliyoruz. Ve burada taş makinesi yaptık arkadaşlar. Taş makinemizle hızlı bir şekilde kazıyoruz arkadaşlar. Bu arada bir tanesi lava, lava gitti. Şansa. Kazı. Lan yandık. Bazen böyle yanabiliyorsunuz. Tabii ben söndüm. Allah'tan sönmek kolay çünkü burada su var. O yüzden sönebiliyorsunuz.
Şimdi lava gitme tehlikesi bu var zaten. Kazıyoruz arkadaşlar çünkü baya baya bir ta o taş gerekli. Şu anda kazmaya devam ediyoruz. Hadi. Evet, kaz. La kazamadık. <laughs> Arkadaşlar bu arada birazdan ikinci ta taş tahta kazmayı yaparım. Arkadaşlar neden taş kazma yapmıyorum diye soracak olursanız taş kazmayı onun için harcamaya hiç gerek yok. Tahta iş görüyor zaten bence yani. Uğraşmayacağım onun için. Tahta taş şimdi hemen gidip bir ta, e, o kazmayı yapalım. Lan. He, ben de altı yok oldu sandım. Neyse tamam. Hızlı bir şekilde arkadaşlar içinden ne alacaktık biz? Abi bir saniye ip var. Ok yapabiliriz. İşte bu. Veya e, olta ama olta şu an burada hiç işimize yaramaz. Buz arkadaşlar ne alaka olduğu konusunda bir fikrim yok. Herhalde burada hata yaparsak diye arkadaşlar buzu buraya koyup kırma ihtimalimiz var. Mesela onun için koymuş olabilirler. Şimdi ben ne yapacaktım ya? Ha doğru ya, şey yapacaktım. Kazma yapacaktım. Hemen ikinci kazmayı yapalım. Tahta. Ay, bol bol taş gerekli arkadaşlar. Sıradaki adaya gidebilmem için arkadaşlar. Arkadaşlar bu sadece bu şekilde değil. İçinde abi zombiler, çok büyük bir alan var abi. İçlerinde gerçek şans blokları var. Gerçek bakın. Gerçek bildiğiniz şans blokları oluyor arkadaşlar. Onlardan var arkadaşlar. E, duy, duymuş musunuzdur bilmiyorum şans blokları ama inşallah duymuşsunuzdur. E, bol bol taş gerekiyor arkadaşlar. Eğer hatta bu bölümde bile biraz yol yapmaya başlarız belki. Tabi belki dediğim gibi. Sonra muhtemelen arkadaşlar bir dahaki bölümde gitmeye çalışacağız arkadaşlar başka bir adaya. Bu arada oraya gitmeden önce tabii ki kendimize güzel bir kılıç yapacağım. Çünkü yapmazsak bittik. Evet. Çok iyi. Bu arada niye sürekli yağmur yağıyor? otuz iki tane yapalım. Bırakacağım arkadaşlar şimdi bir süre yapmaya. otuz iki tane olsun bakalım ilk önce. <clears throat> otuz iki tane. otuz iki tane gerekli. Kazmaya devam ediyoruz. Bu arada bayağı acıkmışız. Hemen elma yiyelim. Yedik. İkincisini de yedik arkadaşlar. Çok iyi. Arkadaşlar mesela canım azalırsa arkadaşlar, aç kalırsam da hepsini sandığa doldurup arkadaşlar öleceğim zaten. Öyle bir olay var. O yüzden şanslıyım bu konudan. Şu çapayı koyalım sandığa. Gereksiz. Henüz üstümde, çünkü arkadaşlar aşağı ölürsek yeniden burada spawn oluyoruz ve üstümüzdeki tüm eşyalar uçuruma gidiyor. Tabii ki biz de böyle bir şey olmasını istemiyoruz. otuz iki tane kırık taşımız oldu. Şimdi hızlı bir şekilde bu taşlarımızı basamağa çeviriyoruz. Arkadaşlar evet en iyisi biz şimdi arkadaşlar biz en iyisi şimdiden bakın yol yapmaya başlayabiliriz. San, eşyaları sandığa koyun. Ee, basamakları alıyoruz. otuz ikilik bir basamağımız daha var ve onu aldık. Şimdi nereye yol yapmaya başlayabiliriz? Hmm, biraz düşünelim.
Şimdi arkadaşlar yükseğe doğru da yapacağımız için birazcık da ta, e, toprak blok almak istiyorum. Toprak bloğumuzdan taş basamaklarımızda bir bol bol taş kırınca kadar bunları da elde ediyorsunuz. Ve ben de bunlarla hızlı bir şekilde yol yapacağım. Hmm, nereye yol yapabiliriz? Şu çok yakın gibi geldi ama çok yüksekti arkadaşlar. Yakın bir şey. Şu, evet arkadaşlar ben şuna hedefle, ben ona gideceğim. Yolumuza başlayalım. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Bu şekilde. Yolu yapacağız abi. Burada blok bug'a girdi bu arada. Şöyle eğilerek yapıyorum çünkü e, olmayabilir arkadaşlar. Belki şimdi bile direkt oraya varabiliriz, bilmiyorum. Hızlı bir şekilde yola devam ediyoruz. Arkadaşlar elimizde bayağı bir şey var. Eğer yetmezse biraz daha kırıp biraz daha yapabiliriz. Mesela yukarı yükselmek için şey blok kullanacağım. Ölmememiz gerekiyor. Çünkü şimdi bir okçu falan tepeden ok atmasın bakayım. Yok tamam, şuraya gidiyoruz abi. Hadi bakalım. Git. Ay buraya bayağı bir yol yapacağız abi arkadaşlar. İlerliyoruz. Şurası. İlerleyelim. Arkadaşlar acayip taşımız var. Çünkü belki gidebiliriz yani. Oraya gittik mi çok iyi. Yani yukarısında arkadaşlar şey var. Tabi bloklarını kırarsak da olabilir. Çünkü bunun dışını şeyden yapmışlar. Bakın şurada içi var arkadaşlar. Orada bir sürü gerçek şans bloğu var. Biz de onun onun yanına gitmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar mod bu yani. Ben oyuna para yatırarak aldım. Bunu aslında en başında da söylemiştim ama neyse. Bir daha söyleyeyim de yanlış anlamayın. Yol yapmaya devam ediyoruz. Ne kadar yapmışız? Evet, bayağı yapmışız. Biraz daha yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar biraz da yol yaptıktan sonra bir dahaki bölümde şey gireceğiz. Fakat ilk önce bir yolumuzu yapalım. Şu an çok video çok uzun oluyor sonra. O zaman da biz G G oluyoruz derken sabah oldu. Pardon, sabah mı oldu? Evet, sabah oldu cidden. Video ne kadar uzun oldu hiçbir fikrim yok. Ama umarım acayip uzun olmamıştır. Aa, şurası. Bayağı yaklaştık arkadaşlar. Birazcık daha ilerleyelim arkadaşlar. Kalanını da e, öbür bölümde yaparız abi. İlerleyin. Evet. Evet. Video çünkü sanki bana çok uzunmuş gibi geldi. Ne kadar kalmış? Burası. Neyse arkadaşlar, o zaman biz bugünkü bölümün sonuna geldik. Arkadaşlar kalan e, tarafları arkadaşlar bir dahaki bölümde yapacağım. Arkadaşlar Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bak şimdi eğer bu videoyu bir saatte üç like atabilirsiniz arkadaşlar. İkinci bölümü bugün direkt gelecek. Onu da belirteyim bakın. Şu adaya gidiyoruz arkadaşlar. Şuraya bakın. Şuraya. Arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde eşyalarımızı sandığa koyalım arkadaşlar. Ardından videoyu bitireceğim. E, şöyle ki risk atmayalım. Sandıkta dursun. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.